Tatile gideceğim. Gitmeden önce nelere dikkat etmem gerekiyor? Şimdi bence herkesin en yaptığı yanlışlardan biri tatile gitmeden bir gün önce kaşını bıyığını aldırmak. Kesinlikle. Yani ya bir hafta önceden aldırın ya aldırmayın. Cımbız olur ama ip zaten ağda kesinlikle olmaz da. Hani ya cımbızla sadece toplatın, ip hiç geçmeyin. Çünkü niye? Orada bir hasar oluşuyor. Siz ertesi gün, daha doğrusu mesela o gün aldırıyorsunuz tatilde temiz olmak için. Ertesi gün gidiyorsunuz, yani sabahtan ya da öğlenden gideceğiniz yerde oluyorsunuz ve hemen güneş, zaten orası hala hassas oluyor. O yüzden en ama en yapmamanız gereken şeylerden bir tanesi bir gün önce kaş bıyık özellikle iple ya da ağdayla aldırmıyoruz. Yaptırabiliyorsak sadece cımbızla. Bu kadar.